Merhaba saygıdeğer reklamcılar. Ben Furkan SAĞIROĞLU. Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Reklamcılık 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Apple'ı tanıtacağım. Her şey 1976 yılında Steve Jobs ve Steve Wozniak'ın bir garajdaki girişimiyle başladı. İlk ürün Apple 1'di. Asıl büyük atılım ise 1977'de bilgisayarı evlere sokan Apple II ile geldi. Renkli grafikleri ve VisiCalc uygulamasıyla bilgisayarı iş hayatının vazgeçilmezi yapan ilk büyük başarı oldu. 1984'te Apple efsanevi Macintosh'u tanıttı. Mouse ve grafik arayüzü popülerleşerek bilişimde çığır açtı. Ancak yönetimsel anlaşmazlıklar nedeniyle Jobs 1985 yılında markadan ayrılmak zorunda kaldı. Jobs dışarıda Pixar'ı ve Next'i kurarken Apple rakip Windows'un yükselişiyle iflasın eşiğine kadar geldi. Şirket 90'ların ortasında kimliğini kaybetmiş bir dev gibi ayakta kalmaya çalışıyordu. 1997'de Jobs geri döndü. Hemen Think Different kampanyasını başlattı ve iMac G3 ile Apple'ı hızla ayağa kaldırdı. Diriliş başlatmıştı. 2001'de iPod geldi. Cebinizde 1000 şarkı, ardından iTunes mağazası ile müzik sektörü kökten değişti. Bu hamleler donanım, yazılım ve hizmeti birleştiren o meşhur Apple ekosisteminin temellerini attı. 2001'de iPod geldi. 2007'de bu cihaz telefon, müzik çalar ve interneti birleştirerek mobil dünyayı tamamen değiştirdi. Çoklu dokunmatik ekranı standart yaptı. App Store ise mobil uygulama ekosisteminin temeli oldu. 2011'de Jobs'un vefatından sonra liderliği Tim Cook aldı. Cook döneminde Apple Watch ve AirPods gibi kategorilerle şirketi dünyanın en değerli markası haline getirdi. Apple'ın tarihi, yenilikçiliğin, tasarımın ve milyonlarca insanın teknolojiyle etkileşiminin şekillendiren bir vizyonun gücüdür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.